Rüyada karanlıkta kalmak ne anlama gelir? Rüyada karanlık görmek hem hayra hem de şerre yorumlanmaktadır. Rüya sahibinin kendisini karanlıkların içinde görmesi zorlukları aşmaya, feraha kavuşmaya delalettir. Aynı zamanda kişinin ne kadar gözü kara bir insan olduğunu da gösterir. Rüyada karanlık yolda yürüdüğünü görmek ise kişinin umutlarını kaybetmiş karamsar bir yapıda olmasına delalet eder. Rüyada karanlık sokakta yürümek ise rüya sahibinin hak yolundan ayrılacağına işarettir. Karanlıkta birisini görmek ise doğru bilgiye ve iyi eğitime erişeceğine işarettir. Rüyada karanlık oda görmek ise hem maddi hem de manevi anlamda sıkıntılar içerisine girmeye delalet eder. Rüyada karanlık pencere görmek ise uzun zamandan beri çekilen bir rahatsızlığın kısa bir zaman sonra Allah'ın izniyle telafi edileceğine, şifa bulunacağına işarettir. Rüyada karanlık orman görmek ise kendisini yalnız ve çaresiz hissetmeye delalet eder. Rüyada karanlık ev görmek ise kişinin belalı kimselere bulaşacağına işarettir. Rüyada karanlık hava görmek ise kısmetsizliğe ve olumsuzluğa yorumlanır. Rüyada karanlıkta yalnız kalmak ise zor zamanlarında yanında kimsenin olmayacağına işarettir. Rüyada karanlıktan korkmak ise kişinin kendine olan güvenini kaybettiğine, bu sebeple girdiği işlerde başarı sağlayamayacağına delalet eder. Rüyada karanlık bulut ise artan sorumluluğuna karşılık gelirinin artacağına, eski dostlarıyla sohbetlerin ilerleyeceğine işarettir. Rüyada karanlık deniz görmek ise işlediği günahın sonuçlarına katlanacağına, ahiret hayatından uzaklaşmaya işarettir. Rüyada sevdiğini karanlıkta görmek ise kişinin kendisini her konuda geliştireceğine, işlerin yolunda gideceğine, büyük miktarda para kazanacağına işaret etmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.